Bizi evine almayacak mısın Fırat? Bekir. Sen kaşınıyor musun? Allah Allah. Düşman olsak bile insan düşmanına bile böyle misafirperverlik yapmayacak mı? Bak Bekir. Çizmeyi açıyorsun. Böyle elini kolunu sallayarak benim evime de gelmen hiç hoş değil. Yapma o yüzden. <laughs> Eh be Fırat. Yani zamanında çok düşmanlık yaptık ama bu eve gelince de sen de bana biraz saygı. Ulan gerizekalı, benim evime sen geliyorsun ha. Oğlum ne oluyor? <clears throat> Dua et annem geldi. Seni fena yapardım. <laughs> Kesin. Oğlum ne oluyor? Merhaba abla. Bekir Doğan? Hayırdır oğlum, ne işin var? Bir çayınızı içmeye geldim. Hem biraz Fırat'la bir konuşmuş olurum. İyi tamam. Geç şöyle Bekir. Sağ ol Fırat. Sağ ol. Oğlum ne oluyor? Aramızda kalsın da bu çocuk benim düşmanım. Oğlum düşmanı niye evine sokuyorsun o zaman? Ya çocuk sana bir şey yaparsa? Onda o kafa yok, merak etme. Sen bana bırak. Sen mutfakta bulaşık yıka. Ben onunla baş başa konuşacağım. İyi tamam. Hadi. Hadi. Gel Fırat gel. Otur otur. Seninle bir iki laf edip gideceğim, merak etme. Kalacaklı değilim yani. Olmadı. Ne söylüyorsan git. Duyduğuma göre siz çok kazançlı birisiniz. Ne demeye çalışıyorsun sen ya? Yani Mustafa Hoca benim ofisimi aldı. Üstüne üstlük okulunu sana vazife etti. Ne olmuş, suç mu bu? Sen bunu söylemek için geldiysen hiç gelmeseydin Bekir. Yo, kötü bir şey demek için gelmedim. Sadece tebrik etmek için geldim. Tebrikler tekrardan. Sağ ol. Evin de bayağı şık. İyi oturmalar. Bu ev benim bebekliğimden yadigar. Bu evde gözümü açtım. Ha, anladım. İyi. Bekir, bak benim canımı sıkma. Burada taksi taksi cevap vererek benim canımı sıkmaya başlıyorsun. Burada ne söyleyeceksen söyle. Adam akıllı çayını iç. Tez olup defol git. Hadi. Seni hiç çekecek halim yok. <laughs> O okulu bana devredeceksin.
Sen keçini mi kaçırdın? Yo. Gayet sana mantıklı bir cevap söylüyorum. O okulu bana vereceksin. Ya bak benim canımı sıkma. O okulu sana kesin veririm aynen. Fırat niye bu kadar çok cimrisin? Yani biz senin Bekir. Gidebilir misin lütfen? Zaten Mahmut Baba'nın mekanını almışsın. Zamanında o Sabahattin Bey'indi. Yani mafya köşkünü aldığına göre benim okuluma ya da ne bileyim Mustafa Hoca'nın yani mekanını alman hiç gerek yok yani. Lüzumu da yok. Göreceğiz Fırat. Göreceğiz. Ben de Bekir Doğan'sam bu olayı haddinden fazla aşacağım. Göreceğiz. Kesin. Hadi bana eyvallah. Ulan Bekir seni var ya bir geberteceğim var ya. Of. Fırat. Ne oldu oğlum? Ne konuştun? Boş ver, salak saçma şeyler söyledi gitti sonra. O kadar mı? Evet anne, ne yani? Neyini kanıtlamak istiyorsun? Oğlum tamam sinirlen, bir şey kanıtlamak için değil yani. Bekir de kendi bir şey sanıyor herhalde, öyle bir çocuk. Göreceğiz. Göreceğiz. Nasıl yani? Sana devretmedi mi? Onda o kafa var mı güzelim? Onda bana okul devredecek tip var da. Oho! Nerede o günler? Ama ben Fırat'ı bir gün var ya bir kıstıracağım, fena olacak. Ya bak şöyle kıstırmalı mıstırmalı saçma sapan lafla etme, gözünü seveyim ya. Ne düşünüyorsun? Ne düşüneceğim? Daha planım açıkta değil tabii. Yarın bir gün harekete geçeceğim. Hem bu Fırat'ı hem o Mustafa Hoca'yı hem de Fırat'ın bütün arkadaşları sülalesi hepsini yok etmeye kalkacağım. Bekir. Artık o eski esprici gülen Bekir yok. <laughs> Nasıl yani? Sana bir şey devretmek için mi o kadar yol gelmiş? Ha, aptal. Uf, Bekir de yani ha. Canımı sıkmaya başlıyor benim. Kimin canı sıkmıyor ki o şerefsiz? Aptal. Bir de ya sana ne Allah aşkına? Ya Mustafa Hoca okulu bana devretmiş. Ona bak sinirlenmiş ha bir de. Yok okulu sana neden emanet etmiş? Senin yaşındaki bir çocuk bunu yapar mı? Ya sana ne kardeşim? Zaten okula 7/24 gitmiyorum yani. Haftada bir okulu açarım. Gelen geçen okula girer. Dersini yapar çıkar. Ben de dahil tabii ki de.
İşler kötüleşiyor. Niye? Ne demek niye? Senin yaşındaki bir çocuk cidden okula bakmaması lazım ya. Mustafa Hoca adı üstünde bir öğretmenin Bekir Doğan denen neydi belirsiz, şerefsiz, kinci bir adamın yani ofisinde ne işi var Allah aşkına? Bir de onun ofisini almış değil mi? He. Ben dedim zaten Mustafa Hoca'ya. O okulu bir şekilde kapatalım yani. O okul boş yere duracak hali yok yani. Zaten okulun ne müdürü var, ne müdür yardımcısı var. Ya bir din hocası var. Din hocası da haftada bir geliyor. Öyle yani. İşimiz cidden zor. Bayağı zor. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Fırat. Artık beni lütfen üzme. Ne olur. Bunlarla samimi bir olma. Yalvarırım bunlarla samimi olma. Hele o Bekir denen şerefsizle asla. Nasıl Mustafa Hoca'ya küsme mi istiyorsun? Alakası yok. Ama yani sen bunların arasına girme. Sen bunların arasına girince olay sana da patlayacak bir gün. Yapma. Bunlar böyle Karayip Korsanları gibi savaşırlar. Eninde sonunda vazgeçerler. Artık bir daha da bir yüzlerini görmezler birbirlerinin. Gözünü seveyim yapma. Beni seviyorsan en azından yapma. Lütfen. Yarın bir gün sana bir şey olacak diye korkuyorum. Bir daha da Bekir eve geldiğinde evin kapısını açma. Hatta kilitle suratına yani. Ayıp bile olmaz. Sırf beni düşünüyorsan hadi. Tamam merak etme. Ama eninde sonunda o Bekir benim elime düşecek. Of. Ya Bekir'den vazgeç artık. Vazgeçemiyorum Dicle, anlatamıyor muyum? O şerefsiz seninle tanışmadan önce bana neler yaptı, aileme neler yaptı, hele ki babama ne yaptı? Küçük yaştayken yaptığımız mızıkların, yaramazlıkların haddi hesabı yok benim aileme karşı. Sen bilmiyorsun da. 7 yaşında işe başladı, bir şekilde azdı geçti. Eninde sonunda Bekir elime düşecek. Ama eninde sonunda. Buyurunuz efendim. Hı, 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 hı.
Hayret. 15 yıl sonra seni saldıklarını hiç düşünemedim. Cemal Özbey.
Beni de elin sonunda salacaklardı yani. Böyle hep kalmayacaktım.
Keşke seni salmasalardı da cezanı çekseydin. Haydi ne oldu? Hangi yüz bulup da geldin?
Buradaki ters dönen işleri görünce ben de geleyim dedim. Ne oldu, yanlışlık mı ettim?
Ben senin ne için geldiğini çok iyi biliyorum da.
He, Allah taksiratını affetsin. Arkandan bir de kumpas çektiğimde bilmiyorsundur herhalde.
Oyun oynamam ben aşağılık köpek. Ben sen değilim ki kurnazlık yapayım. Leylekle tilki hikayesini sen bilmiyorsun herhalde.
Hı, aynen. 4 yaşındayken annemin beni ninni olarak sağladığı masallarda sürekli bana ninni söylerdi. Yanılıyor muyum?
Bilmezsin çünkü cahil bir tipsin.
Aynen.
Ne istiyorsun? Davet yollamışsın. Ben de seni bekledim. Ne istiyorsun? Yine eski günlerdeki gibi aşağılık aşağılık konuşmak için mi?
Yo aşağı. Bu sefer öyle bir şey yok. Ama şu karizma boydan bir kastedek.
Karizma boy kim be?
Barboy anlarsın ya.
Kimden kastediyorsun sen?
Ya Fırat'tan, Fırat'tan.
Ulan sen de Bekir gibi Fırat'a takma, vallahi seni de fena yaparım. Zaten yeterince Bekir Salah'ıyla uğraşıyorum, bir de seninle uğraşmayayım tekrardan.
Allah taksiratını affetsin o çocuğun. Manita bulmuş. Hiçbirimize haber bile vermiyor.
Vermeyecek tabii ki de. Senin gibi züppe bir insanların haberi mi olur? Pek çok kötülükleri yap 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 yap, milletin kulaklarını kes.
Şşş, olaylar başka şimdi. Mustafa Bey. Olaylar başka.
Senin de yakın foyan ortaya tekrardan çıkacak da hapislerde yatacağını ben göreceğim.
Arkandan kupas çektiğimi bilmiyorsun zaten.
Öyle bir şey yaparsan seni ben öldüreceğimi de biliyorsun değil mi? He? Cemal.
<laughs> Öyle bir şey olmadığını gayet sen de biliyorsun. Allah da biliyor, ben de.
Göreceğiz. Fırat, ne oldu? Yine iyi ki varsın. Sen de. Bir şey söyleyeceğim ama son kez. Söyle. Beni hiç bırakmayacağına söz veriyor musun? Güzelim, o nasıl söz? Niye seni bırakayım ki? <sighs> Bilmiyorum, her şey çok karışık. Mahmut Baba öldü, şimdi Bekir Doğan sana plan yapmayı düşünüyor. Onun planları boşuna gider, sen merak etme. Bekir mi plan yapacak Allah aşkına? Eskiden yaptıkları planların bir tanesi tuttu da dişimi kırayım şurada. E tutmadı da yani. Bir de onun yanında bir tane kız tamamdır yani. Merak etme, o yanında kız bile yakında ondan ayrılır. Bekir'e kim bakacak Allah aşkına, sulu sulu hareketler. Bilmiyorum. Neyse ben eve gidiyorum yavaştan. Annemler babamdan meraklanabilir. Evine ben götüreyim istersen. Gerek yok. Sen o kadar yol uğraşma. O kadar yol uğraşma mı? Çok ayıp ediyorsun ha. 2 dakika evine bırakacağım seni. Ne güzel işte. Beraber iki laf ederiz. Sonra seni evine bırakırım. Ben de artık evime. Hadi ben sağ sen selamet olayım gibi. Şapşik. Tamam lan. E hadi gidelim. Hadi. Maalesef ki olmaz. Senle ben eski günlerdeki gibi samimi olamayız.
Ne? Eski günlerdeki gibi samimi olmayız. Yeme beni be. Allah Allah Mustafa. Benim canımı sıkma. O kadar yol senin buraya geliyorum. Sen bana ne yapıyorsun?
Senin ben ne mal olduğunu gayet iyi biliyorum Cemal. Sen rahat ol.
Aynen. Ne mal oldun belli. Ne mallığın var da bilmiyorsun. He? Ne biliyorsun da konuşuyorsun.
Aklı sıra benim bu ofisimi de alıp Fırat'ın da okul hayatını söndürmen.
Bana bak. Benim canımı sıkma. O Fırat denen yellozun babası zamanında bana neler yaptı. Sen bilmiyorsun.
Ne yaptı Allah bilir. Adamcağıza ne yaptın da adam öldü.
<laughs> Zaten adamın ölmesinin sebebi olan Bekir Doğan'dı. Tabii bir şekilde o adam da bana yaptıklarını hiç bırakmıyordu affedersin. Abuk subuk benden para istemeler. Eninde sonunda kendi mezarlığını kazdı mı? Kazdı, orası ayrı.
Benim canımı sıkma aşağılık herif. Buraya geliyorsun diye bır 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 kulağımı şişirecek hali yok. Git başka mekana. Ve seninle de arkadaş olamam eski günlerdeki gibi.
Hayda, nereden çıktı şimdi bu ya? Seninle ne zaman arkadaş oldum ki?
Askerlik zamanında seninle arkadaş değil miydik?
Aynen kesin.
Askerlik zamanında arkadaştık. Bir şekilde komutanın gözüne girmeye çalışıyordun.
Hadi atma.
Ne atma? Ha neyi atma? Cemal. Ha.
Bana bak. Sen de şurada iki laf ediyorum diye asabımı bozma be adam. Benim bak tansiyonum var. Benim canımı asla sıkmak istemezsin değil mi? Ha? İndir o bıçağı. <laughs> Bana bak. Yarına kadar sana müddet. Bu ofisi bana satarsın. Satmazsın umurumda değil. Ama satarsan hayatın için iyi olur. Duydun beni Mustafa?
Ulan göreceğiz. Senin de var ya Bekir gibi rezilliğin çıkacak.
Göreceğiz. O Fırat'ı da sonra bitireceğim. Babası ve ailesi benim canıma yaptı yeterince.
Aşağılık köpek. Ulan şunu bari esseymişsiniz be hapiste. Vay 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 vay. Fırat şu okulu bana verse var ya bir günde temizletirim valla. Güzelim ne güzel işte yani okulda ne var ki? Mustafa Hoca zamanında çok kötü bırakmış bu okulu ya. Rutubetli ne bileyim yani pis gibi kokuyor. Hallederiz onu da merak etme. Okulu ilk kez ayak bastığım için bir zahmet böyle. Doğru. Neyse benim artık eve gitmem lazım. Görüşürüz. Mecburen senin odanı görmek için geldim ki. Yani Mustafa Hoca'nın klasik odasını sahiplenmişsin. Evine kadar ben eşlik edeyim istersen. Gerek yok. Kendim giderim ben. E hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz. Sahiplendik de anasını satayım. Gıptalar var.